Herkese merhaba arkadaşlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Beyler bugün e, yeni bir etkinlik geldi. Bu zarla ilgili. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü bazı arkadaşlar e, elmaslarını boşa harcamasın ve elmaslarını en güzel burada nasıl değerlendirir onu tam olarak bir açıklamak istedim. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şeyler zaten belli. Hani ne yapmanız gerektiği açısından söylüyorum. Şimdi ben biraz önce bayağı bir uğraştım. E, bana şu an on iki K'lık bir eylem puanı geldi. E, totalde ben bunu oynayacağım şu an. E, biraz önce rezervlere oynadım. Mesela on K'lık rezerv aldım biraz önce beş tane. Şöyle göstereyim ben size. E, biraz bayağı bir rezervlerimi e, fazlasıyla almış oldum. E, şimdi de on iki K'lık e, rezerv için oynayacağım. Yani bu eylem puanları benim için önemli. Zaten bu eylem puanlarından harcadığım elması geri elde etmiş olacağım. Yani bir o kadar da zaten e, kestiğim barbarların içinden düşecek ganimetler olsun vesaire. E, bana fazlasıyla artı olarak dönüş sağlayacak. Ama bunun için biraz şanslı olmamız gerekiyor. Çünkü zarlar e, bazen tutmuyor. Bazen gerçekten sıkıntı yaratabiliyor. Yani şu an elli üç K elmasım var ve e, bunu almak için başlıyorum. Ne kadar elmasım gidecek? E, bunu da siz görmüş olursunuz. İlk etapta şanssızlık biraz oldu. Tekrardan bir atayım yapayım ne kadar olacak. Tamam, bunu aldık. İkinci, ikinci şeye geçiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tekrardan bir zar atımı olacak. dört. Güzel. Tekrardan bir daha atıyoruz arkadaşlar. E, bu sefer yüksek rakamlar almam lazım. beş geldi. dört. Ah. Tekrardan atıyorum. Bakalım. iki, dört olmadı. Tekrardan atıyorum. Ya çok kötü. Çok kötü. Hayır. Bu sefer de gelmezse artık çok şanssız olacağım arkadaşlar. Ha, güzel. Şimdi dördüncü satıra geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü kısma. Burada da zarımızı atıyoruz. Çok şanssızlık var ya. iki gel. Güzel. Tamam. Şimdi bizim için önemli olan eylem puanlarıydı. Eylem puanlarını almak için şu an zar atıyoruz ve çok güzel, çok güzel, çok güzel. on iki K eylem puanı şu an aldım arkadaşlar. Ee, tekrardan bir on iki K eylem puanı için zar atacağım. Bir daha geldi bana. Bakalım bunda nasıl olacak? <clears throat> Olmadı. Tekrar bir zar atalım.
İlk etabı geçtik. Tekrardan devam edelim. Bir zarımızı dağıtalım. Bu da büyük ihtimal olmadı. Tekrardan atıyoruz. Çok şansım düştü şu an. Şu an resmen can sıkmaya başladı yani. Tamam, bunu aldık. Bunu aldık. Üçüncü etaba geçiyoruz arkadaşlar. Tekrardan bir zar atımı yapıyoruz. Bunu da aldık. Üçüncü kısımda geçti. Dördüncü kısma geçiyoruz. Biraz yüksek rakamlar. Yüksek rakamlar altı. Aa. Tekrar bir zar daha atıyoruz arkadaşlar. altı. Biraz bekleyelim şöyle. Tekrar bir zar atımı daha yapalım. Güzel. Güzel güzel güzel. Devam edelim. İşte bu biraz bizi zorlayacak arkadaşlar. Bu gerçekten bizi zorlayacak. iki bir olmadı. Küçük rakamlar, küçük rakamlar olmadı. Lütfen, lütfen. Yani şu şanssızlığa bakın ya. Hani gerçekten çok şanssız oldu yani. Tamam, bunu aldık. Totalde yirmi dört K elmas, e, şey yirmi dört K eylem puanı aldık ve totalde beş K beş K'ya yakın elmasımız gitti. Yani beş K elmasımız gitmiş oldu. Güzel. Ya zaten içinden ben bu yirmi, yirmi iki K elm şeyi harcamış olsam, yirmi dört K eylem puanını harcamış olsam, e, bana zaten harcadığım elması geri verecektir. Yani güzel yani ne zararlı ne yani zarar yok. Zarar şu an yok. E, kârdayım. Gayet de iyi yani. Hani bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar bu zar etkinliğini. Siz de bu şekilde zarlarınızı atabilirsiniz. Hani eylem puanı için atmak isterseniz, eylem puanı için atmak isterseniz onu atarsınız. Diğer türlü zaten e, rezerv olarak rezerv almak isteyen arkadaşlar varsa rezerve oynayabilir. E, birçok altın, e, anahtar vesaire, yıldız heykeli vesaire onlar da düşüyor. Ama ben en mantıklı eylem puanı olarak düşündüm ve onu oynadım. E, yirmi dört K eylem puanı kasmış oldum. E, siz de bu şekilde oynarsanız hem çok fazla elmasınız gitmemiş olur hem de kısmen karlı bir iş olur sizin için. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, yeni videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımı takip edip videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.